Merhaba sevgili dostlar. Ee, Kamp Karavan Dergisi'nin bugünkü durağı İzmir'de bir firmamız Kordon Yalıtım'dayız. Karavan sektöründe hizmet veren Kordon Yalıtım son zamanlardaki yapmış olduğu atılımlarla e, sektörde farklı bir noktaya geldi. Biz de e, yalıtım sektöründe hizmet veren bu firmamızı hep birlikte inceleyelim, inceleyelim dedik. Bu noktada da Arif Bey ile beraberiz.
Evet.
Arif Bey firmamızın yetkilisi ve sahibi. E, Arif Bey ile sektörü ve ürünlerle ilgili biraz bilgi almak istiyorum. Karavanda bu ürünler nerelerde, hangi noktalarda kullanılıyor? Biraz bize Arif Bey kendinden bahsedecek, firmadan ve ürünlerden bahsedecek. Biz de kullanıcılara doğru ürünün, doğru yalıtım nasıl olur yardımcı olmaya çalışacağız. Hep birlikte Arif Bey'i hem dinleyelim hem izleyelim. Sektördeki bu ürünü tanımış olalım, en azından izolasyon konusunda en azından bir tecrübemiz olmuş olur. Arif Bey, e, sektörle ilgili, e, izolasyon sektörüyle ilgili hizmet veren bir firma mısınız?
Evet.
Biraz kendinizden bize bahsedebilir misiniz?
E, merhaba, ismim Arif Tekin. E, iki bin, iki bin on dört yılından beri e, izolasyon firması imalatı ve satış yapmaktayız.
Sesin yüksek abi.
Bunu iç piyasa, e, yurt dışı, ihracat yapan bir firmayız. Aynı zamanda karavan sektörüne e, izolasyon e, malzemesi tedarik eden bir firmayız. İzolasyon dersek şu şekildeyiz. yirmi beş milim, on dokuz milim, on üç milim, dokuz milim bu şekilde gitmektedir.
Peki bir şey sorabilir miyim Arif Bey? Bu e, diğer ürünlerle kullanılan izolasyon ürünleriyle aradaki en büyük fark nedir ve e, ara, e, buna biraz bize bir, o ürünler arasındaki farktan anlatabilir misiniz?
Anlatayım. Bizim ürünümüzün en büyük artısı ve bunu satarken e, en çok e, dile getirdiğimiz şey bizim malzememiz alev yürütmez bir malzemedir. Yani e, yanıcı bir madde değildir. Alev sönümleyici bir maddedir. Daha önce kullanılan e, cam yünü, elyaf tarzı malzemeler yanıcı maddelerdir. Bunlar da karavanlarda sıkıntıdır. Karavanı bir ev olarak düşünüyoruz ve yanıcı madde e, kullanılmasını istemiyoruz ve müşterilerimiz de bu doğrultuda e, alım yapmaktadır, kullanmaktadır.
Hı hı.
Gayet de memnundur ve doğru olan da budur.
Anladım. Peki e, bu noktada o zaman ürün gruplarınıza bakınca üretim hacmi ve üretim gruplarına gelecek olursak karavan sektöründe e, farklı bir nokta ürün ürünümüz var. Arif Bey bize ürünlerden bahsedecek biraz. Bu ürünün kullanım alanları ve kullanılan noktalardan bahsedecek. E, Arif Bey, bir de ürünlerden bahsedebilir misiniz? Kullanım alanları ve kullanım şekliyle beraber nasıl e, kullanılıyor? E, kolay mı? E, zor mu? Yani e, özelliklerinden biraz bahsedebilir misiniz bize?
Okey, anlatayım. Kendinden yapışkanlı, çift taraflı dediğimiz bant. Bu bantın en büyük artısı kullanımı, uygulaması kolaydır. E, dileyen müşterilerimiz, özellikle seri üretim yapan firmalar kağıdı çekip bunu yapıştırıyor. E, mukavemeti gayet iyidir. doksan gramdır. E, yağmurda, çamurda, nemde hiçbir şekilde atma yapmaz. E, uygulaması da kolaydır. En büyük artımız budur zaten. E, nerede kullanılır dersek iç döşemelerde, ön kaputta, motor izolasyonunda, ses gelebilecek her yerde kullanılan, kullanılan bir malzemedir.
Sadece seste mi, ısıda da devam ediyor?
Hem ses hem ısı. yüzde yetmiş ben ısı diyebilirim. yüzde otuz, yüzde kırklara da ses olarak diyebilirim. Ses odaklı. Yani iki E, ölçü şeyi bir arada tutan bir malzeme. İki izolasyonu bir arada tutan malzeme.
Hacim olarak biraz daha kalın veya ince olarak şey verebilir misiniz?
Tabii, tabii.
Bilgi verebilir misiniz?
Ee, izolasyonda dokuz milim de kullanan var, isteyen var. on üç milim de isteyen var. on dokuz milim de isteyen var. Ama bizim tercihimiz on dokuz ve yirmi beş milimdir. Ee, karavanlarda ağırlıkta bunlar gidiyor. Ekstra adam, ekstra firmalarımız isterse ince, daha detaylı, daha bir şekilde yapmak isterse inceye gidiyor. Metrajları değişiyor. İstediğimiz metrajda da sunabiliyoruz. Bu şekilde devam etmekteyiz.
Ee, peki firmamızın bu sektörde deneyimli bir firma.
Evet.
Ürün gruplarımızın içerisinde kaç çeşit ürünümüz var? Ee, biraz onlardan bahsedelim. Ürün gruplarımızdan bahsedebilir misiniz bize?
Karavan olarak dersek elastomerik kauçuk köpük olarak ve bunun çapları altı, dokuz, on üç, on dokuz, yirmi beş, otuz iki diye gitmektedir. Bunun yanında alüminyum folyo bantımız kesilen yerlerde kauçuk uygulama esnasında boşluk kalan yerlerde alüminyum folyo bantı satışını yapmaktayız. İthalatını ve satışını yapmaktayız. Ee, Bunun yanında kauçuk bant dediğimiz üç, beş, on beş kenar izolasyon bantı, bunların satışını yapmaktayız. Karavana, izolasyona dair her şeyi bizim firmamızda bulabilirsiniz. Temin edebilirsiniz.
Türkiye'nin her yerine hizmet verdiğinizi söylemişsiniz. Bu hizmet noktalarınızı nasıl tedarikçiye ulaştırıyorsunuz? Bunlarla biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, Şehir içi kendi araçlarımızdan aynı gün sevkiyatını yapmaktayız. Stok anlamında çok güçlü bir firmayız. Şehir dışında olursa da ambarla sevkiyatımız vardır. Nakliyesi hep anlaşmalı olduğumuz kargolarla birlikte, sonuçta havale malzeme olduğu için anlaşmalı olduğumuz kargo şirketleri var. Aynı günün içinde kargoya vere, verebiliyoruz.
Anladım. Yani ölçü farklı galiba. Boy, e, genişlik olarak farklılıkları var gördüğüm kadarıyla ve kalınlık ve incelik olarak farklılıklar var.
Evet. Evet. Evet.
E, o ebatlardan ve kalınlık incelik olarak kalınlık dokuz milimden başlıyor.
Evet. otuz iki milime kadar gidiyor.
E, otuz iki milime kadar devam ediyor. Boyları biraz daha farklı galiba. E, ne kadar e, e, boy olarak?
Ee, maksimum bir yirmi, minimum bir metre olarak. bir metre e, isteyen müşterilerimiz de şu şekilde nedenleri: kaputta kullanırken kaput içi bir metre olduğu için direkt fire vermemek için bir metre. Ama iç döşemelerde bir yirmi.
Anladım.
Döşeme anlamında. E, isteğe, arıza, talebe göre biz e, burada imalatını yapmaktayız.
Anladım. İsteğe göre. Evet, e, bu noktada ekleyeceğimiz başka bir şey var mı? E, şey ürünle ilgili, ürünlerle ilgili, bir firmamızla ilgili bilmiyorum ama e, size sorayım Arif Bey, vaz ekleyeceğimiz farklı bir şey, farklı bir nokta var mı?
Ee, şöyle söyleyeyim ben, izolasyonda e, sanal ortamda olsun, insanlarda olsun çok fazla bilgi kirliliği var. İşte bizim şöyle noktalandırayım, e, izolasyon anlamında elastomerik kauçuk köpük ideal bir üründür. Bu sadece Türkiye'de değil, Avrupa ve İtalya'da belli başlı ülkelerde karavancıların hepsi de elastomerik kauçuk köpük onaylıdır, belgelidir. E, izolasyon bence budur.
Yani üretim yerli üretim değil mi?
Evet, Türk malı.
yüzde yüz yerli.
yüzde yüz yerli.
yüzde yüz yerli ve Türk yerli üretim imalatı Türk malı.
Evet.
Ve stoklarla stok istediğimiz stoklara kadar ulaşabiliyoruz.
Tabii. Evet. Evet.
Bu üretim stoklara kadar ulaşabiliyoruz.
Evet. Neden kauçuk köpük dersek e, bizim malzememiz alev yürütmez. Kilogram yoktur. Karavanda en büyük e, önemli olan unsur e, kilogram. Ağırlık olmaması lazım araçta. Zaten e, gerekli içinde bildiğin evi düşünün. Ağırlık olmaması lazım. Bizim malzememiz hafif bir malzemedir. E, hacim tutmaz. Neden dersek e, alev yürütmez malzeme. Ama diğer cam yünü, elyaf tarzı malzemeler yanıcı maddeler. Bir kablo kaçağında vesairede e, alev alma bir şey durumu olabilir. Ama bizim malzememizde alev yürütmez özellikle. En büyük artımız da budur zaten. İzolasyon, elastomerik kauçuktur.
Hem hafif hem alev yürütmez mantığı.
Evet. Evet, en büyük artısı budur.